Ve önümüzdeki süreçte göreceksiniz Türkiye'nin yönetilmesinde çok anlamlı merkezi konumlarda olacak Vatan Partisi.
Türk siyasi yaşamına yön veren Vatan Partisi lideri Doğu Perinçek, gazetecilerle bu kez evinde bir araya geldi.
Yani yöneticileri zengin olan kavimler fakirdir. Yöneticileri fakir olan milletler ise mutlu olurlar.
Perinçek, Beşiktaş Gayrettepe'de bir apartman dairesinde oturuyor. Daire kendilerine ait değil, kira.
Türkiye'nin önündeki 2-3 yıl içinde ben yine sizi bu eve davet edeceğim ve o zaman hükümet başkanı olarak davet edeceğim.
Basın mensupları sordu, Perinçek yanıtladı. İlk sorulan mal varlığı oldu.
Mal varlığı, bütün bu odada gördüğünüz mal varlığı.
Perinçek 7 yıl Silivri'de tutuklu kaldı. Gazeteciler tahliye olduğunuzda ilk kim aradı diye sordu. En çok merak edilen de Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın arayıp aramadığıydı.
Özellikle soruyorum, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan aldınız mı ya da görüştünüz mü?
Hayır. Alamaz. Nasıl alayım? Hangi yüzle bana telefon edecek?
Vatan Partisi lideri koyu bir Galatasaraylı.
Şampiyonluk yakın mı? Geliyor mu? Ne diyorsun?
Oldu galiba. <laughs> Ucu gözüktü.
Ancak Haziran eylemlerinde öne çıkan çarşı grubuna şike kumpasıyla hedef alınan Fenerbahçe'ye de destek veriyor. Bir de türküleri var. Perinçek Anadolu ezgilerine aşık. En beğendiği ozan Aşık Veysel, yörede Kemaliye.
9-10 tane türkülerin şahları var. Diyelim Kütahya'nın pınarları, Söğüt'ün erenleri.
Şule Doğu Perinçek çifti o ezgilerle 41 yılı geride bıraktı.
Şule Perinçek'e olan aşkınızı herkes biliyor artık.
<laughs> Herkes
Cezaevinden de buraya.
Bilmediğimiz var mı diye hocam.
<laughs> biliyorsa
Ailenin en küçüğü Sadık Can Perinçek. Hem okulu hem de siyasi mücadeleyi birlikte yürütüyor Can Perinçek.
Arkadaşlarım gibi ben de mücadele veriyorum.
Vatan Partisi lideri evde vaktinin büyük bölümünü çalışma odasında geçiriyor.
diyelim kafam öyle bir çalışmaya başlar ki bir türlü uyuyamam, uykuya geçemem.
Seçim çalışmaları yoğun. Buna rağmen 40'ı aşkın kitabı bulunan Perinçek, okurlarına bir müjde daha verdi.
Birinci Cihan Savaşı'nda Türkiye diye bir kitap yazı hazırlarken işte bu seçim özlemine girdik. Yine Türkçenin Kökleri diye bir kitap hazırlığı içindeyim. O da epey geniş bir şekilde yazıldı. Yani